Evet, İ B B Wushu takımı cumartesi akşamı müsabık kadro maç yapıyoruz. Evet. A takımdan Ferdi Küçükbal antrenmanımıza misafir olarak katıldılar. Evet. Evet, Ferdi vur ona. Evet. Yine A takımdan Türkiye şampiyonumuz Şenol Öztürk. Yıldızlar Türkiye şampiyonumuz Talha Erdem'le müsabaka yapıyorlar. Evet, keyifli bir antrenman oluyor. Evet. Evet, çok güzel. Evet, baskın oynuyoruz. Evet. Evet. A takımdan Enes.
Bir.
Yusuf'la maç yapıyorlar. Harika Yusuf.